Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bir kısa film çekmeye çalıştım dışarıda, bir dış mekanda. Daha doğrusu kısa film de değil de bir test çekimi diyebiliriz. Ama bunun içerisinde bir Lumiere kardeşlerin özellikle ilk kısa filmleri, yani ilk filmlerinden geçen o trenin sesini bu videoda, bu test videosunda kullandım arkadaşlar. Trenin gara girdiği zaman çıkardığı o sesi ekledim. Ondan sonra portrenin duygulanımı, yani portrenin duygulanım imgesini vurgulamaya çalıştım. Siyah beyaz renklerle bunu ele aldım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Hep beraber bakalım. Bu arada o videodaki müziği de kardeşim istediği için ekledim. İyi seyirler.
Müslüm Gürses'in dediği gibi, varsa pulun cümle alem kulun, yoksa pulun cehennemdir yolun.
Trenin gara girişi arkadaşlar, her ne kadar Lumiere kardeşlere ait olsa da, evet aslında onlara ait de Lumiere kardeşlere ait olsa da bundan sonraki yönetmenler, yani bizde Nuri Bilge Ceylan olsun, başka yönetmenler olsun, filmin başlangıcında genellikle bu tren sesini, trenin gara girişte çıkarttığı sesi filmin başlangıcına koyarlar. Bu şu demektir: ustaya, yani sinemayı bulan Lumiere kardeşlere bir saygı göndermesidir adeta arkadaşlar. Ondan dolayı böyle çok iyi yönetmenler kullanırlar bunu. Dediğim şekilde bu bir çok kısa bir test çekimiydi. Umarım beğendiniz. Görüşmek üzere.